Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet, yanımda da Furkan var, yani Kurt.
Ha, evet.
Creeper Felsefesi diye bir kanal açtık. Onun ilk bölümüne, daha doğrusu tanıtım videosuna hoş geldiniz. Arkada gördüğünüz gibi slime var, creeperlar ve Furkan ve ben.
Evet.
Bu kanalda Hunger Games videoları, işte Adventure Map'tir, e, normal oyun, normal Minecraft olabilir, LoL videosu olabilir veya istediğiniz başka oyun videoları olabilir. Video çekeceğiz İnşallah. Bu kadar tanıtım videosu. Eğer videolarımızdan hoşlanırsanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Bence de evet.
İyi seyirler.